Merhabalar herkese. Bugün elektrik bölümümüzün en önemli kısımlarından biri olan elektriksel kuvvet konusuna bakacağız. Bu bölüm çok kritik bir bölüm. Malum hani adı üstünde elektriksel kuvvet, yani işin içerisinde kuvvet kavramı da var elektrikle birlikte. Yani ikisinin harmanlandığı bir konu diyebiliriz bu bağlamda. Hemen lafı çok uzatmadan başlamak istiyorum. Şimdi demişim ki yüklü iki cismin birbirine uyguladığı itme veya çekme kuvvetine elektriksel kuvvet denir. Birimi tabii ki kuvvet olduğu için kavramımız burada Newton olacak. Yani büyük N ile göstereceğiz birimimizi. Ve şunu söyleyebiliriz burada. Mesela aynı cins yükler birbirlerine itme kuvveti uygularken zıt cinsler birbirine ne uygulayacaklar burada? Çekme kuvveti uygulayacaklar. Hatta burada bakın ikili kombinasyon yapmışım. Artı artı eksi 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 artı olacak şekilde. Şimdi artı iki yükün birbirine uyguladıkları kuvvetler itme kuvveti olacak. Ve bunların büyüklüğüne F dersek bakın zıt yönlüler. Yani birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü eşit ve zıt yönlüler. Bu yüzden mesela kuvvet kavramı bir vektörel kavram olduğu için biz burada 1'in 2'ye uyguladığı kuvvet ile 2'nin 1'e uyguladığı kuvvetin büyüklüğü eşit diyoruz ama eşit diyemiyoruz. Neden? Çünkü yönler farklı olduğu için. Yine devam edelim. Eksi yükler için de aynı gösteriminde bulunacağız. F'ler böyle birbirine itme kuvveti olacak şekilde zıt yönde eşit büyüklükte. Artı eksi de ise birbirine çekme kuvvetine dönüşecek olay. Yani birbirlerine bir çekme kuvveti uygulayacaklar ve bu uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü de ne olacak? Eşit olacak diyeceğiz. Bu kuvvetin büyüklüğünü peki nasıl bulacağız? Evet, F eşittir diyoruz. K çarpı yüklerin çarpımı Q1 Q2 bölü Q1 ile Q2 arasındaki, yani merkezler arasındaki uzaklığın nesi diyeceğiz? Karesi. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Uzaklığın karesiyle kuvvet ters orantılı. Yani uzaklık iki katına çıktıysa kuvvet 4'te 1'ine düşecek. Büyüklük olarak yüklerin bireylerine o durumda bu arada doğru orantılı durumda. Yani Q1'i iki katına çıkarttığımda F2 katına çıkacak diyebilirim. Peki burada şöyle bir gösterimde bulunsam doğru mu olur? F1 2, yani 1'in 2'ye uyguladığı kuvvetle 2'nin 1'e uyguladığı kuvvetin vektörel gösterimi arasında şöyle bir ilişki var. Bakın F1 2 eşittir eksi F2 1. Yani bu ne demek oluyor? Zıt yönlü vektörler olduğu anlamına geliyor. O yüzden başında söylediğimiz gibi konuşmamızın ne demiştik? Burada kuvvetler eşit büyüklükte ama zıt yönlüler. Yani vektörel gösterimini yaparken bu şekilde bir gösterim yapmak durumundayız. Evet, devam edelim. Bir örneğimiz var sırada.
Şimdi aynı cins yüke sahip iki cisim arasında uzaklık 2D iken cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğünün 3D iken uyguladığı kuvvetin büyüklüğünün oranı kaçtır demiş. Evet, şimdi ilk durumumuzu yazacak olursak K çarpı yükler çarpımı bölü aradaki uzaklık 2D iken demiştim. 2D'nin karesi ne oldu? 4D kare. Sonra son durum ise 3D iken oluşan kuvvetin büyüklüğü. Yani K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü ne diyeceğiz bu arada? 3D'nin karesinden 9 D kare diyeceğiz. K Q1 Q2 kısmı sadeleşti. D kareler sadeleşti. 1 bölü 4 kaldı yukarıda. Aşağıda 1 bölü 9. Ters çevirip çarparsak ne gelecek cevabımız? 9 bölü 4 gelecek. Evet, devam edelim. Evet, bir başka örneğimiz. Şekildeki C cisminin yükü artı 2Q olup P cisminin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F1. Evet, gösterelim. Artı 2Q'nun eksi Q'ye uygulayacak kuvvet çekme kuvveti olacağı için F1'in yönü bu şekilde olacak. S cisminin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü de T'nin F2'ymiş. Artı 3Q artı 2Q yüklerimiz var. O yüzden S'ye burada itme kuvveti uygulayacak T ve buna da F2 demiş büyüklük olarak. Sonuç itibariyle biz büyüklüğü F1 F2 oranı olarak soruyoruz. Yani yönleri göstermesek de olurdu ama alışkanlık olsun. Şimdi burada F1 yazalım. K çarpı yük büyüklüklerini artı eksiye göre yazmamıza gerek yok. Direkt normal pozitif gibi mutlak değerce düşünebiliriz. 2Q çarpı Q bölü ne diyeceğim? D kare. Yani gördüğünüz gibi T ile P'nin yükleri çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi dedik. Şimdi F2 yazacak olursak K çarpı yine 2Q çarpı 3Q bölü 2D'nin karesi ne yapıyor? 4 D kare yapıyor. Bakın burada K'lar ve 2Q'lar zaten gitti. Yani T'nin ortak yükü zaten burada söz konusu her ikisinde de. Geriye D kareler de gitti şöyle. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 3 bölü 4. Ters çevirip çarparsak ne olacak? 4 bölü 3 cevabı gelecek burada. Devam ediyorum. Evet. Yarıçapları eşit, yarıçapları eşit. İletken T ve kürenin yükleri sırasıyla artı 2Q artı 4Q olmak üzere aralarında D uzaklık olacak şekilde konuluyor demiş. Kürelerin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü 16 Newton'muş. Yani ilk durum bu şekilde. D uzaklığı var cisimler arasında. Yük miktarları artı 4Q artı 2Q ve burada şimdi 16 eşittir diyorum ki K çarpı 4Q çarpı 2Q bölü ne diyeceğiz? D kare. Evet, bu bizim için ilk durumdu. Şimdi son durumda ne oluyor? Küreler birbirine dokunduruluyor. Potansiyeller eşit olunca aralarındaki uzaklık da 2'de olacak şekilde yeniden konumlandırılıyor. Potansiyel eşit olunca demek ne burada? Yük alışverişi son bulunca. Yani yük alışverişi tamamlanınca. Çünkü dokundurulduğu zaman iletken küreler biliyorsunuz ki bir yük paylaşımında bulunuyorlar. Yarıçaplarıyla orantılı ki burada eşit yarıçapları, yani özdeş cisimler gibi düşünebiliriz burada. Toplam yükümüzü burada bir belirtelim. Toplam yükümüz ne olacak? Artı 6Q yani Artı 2Q artı 4Q'dan artı 6Q. O zaman cisimlerin aralarındaki uzaklık da 2D olacak şekilde şöyle yeniden konumlandırırsak ve bunların son durumdaki yükleri artı 3Q artı 3Q, aradaki uzaklığa 2D demiştik. Yeni durumda bu. Şimdi yeni durumu büyüklük olarak soruyor. Birbirlerine uygulayacakları kuvveti büyüklük olarak soruyor. Ona da F diyelim. K çarpı 3Q çarpı 3Q bölü ne diyeceğiz burada? 4D kare. Çünkü 2D'nin karesinden 4D kare gelecek. Şimdi ilk durumla son durum arasında kıyaslama yapabilmek için orantı kuracağız. Şurada K'lar yine gitti. Q'lar yine gitti. D kareler gene gitti. 16 bölü F eşittir 4 çarpı 2'den yukarısı 8, aşağısı 9 bölü 4. Ters çevirip çarptığımda burada şöyle bir şey karşımıza geliyor. 16 bölü F 32 bölü 9. Buradan 16 ile 32'yi sadeleştirsem 2. Burada 1 bölü F kaldı. Ters çevirdiğimiz zaman da kuvvetin büyüklüğü F için ne olacak burada? F eşittir gençler 9 bölü 2. Evet, devam ediyoruz. Bir başka örneğimiz. İletken T ve S kürelerin yarıçap ve yük büyüklükleri aşağıdaki tablodaki gibidir demişim. Evet, yarıçap bilgileri R2R, yük miktarları eksi 2Q'ya artı 8Q. Onları da yukarıya belirtelim hemen. Şöyle eksi 2Q artı 8Q olacak şekilde ilk durum. Demişim ki burada T küresinin S uyguladığı kuvvet F vektörü olmak üzere. Yani burada yönlere de dikkat edeceğiz. T ile S'nin arasında biliyorsunuz zıt cins durumundan çekme kuvveti oluşacak. Yani T'nin S'ye uyguladığı kuvveti şöyle vektörel bir şekilde T'ye doğru göstereceğiz. Biraz daha güzel çizelim şunu. Şöyle göstereceğiz. Evet. Bakın T'ye doğru gösterdik çekme kuvveti durumundan dolayı. Şimdi ilk durumda bu F'in büyüklüğünü göz önüne alacak olursak K çarpı 2Q çarpı 8Q bölü 8Q bölü ne diyeceğiz? 2D'nin karesinden 4 D kare. Şimdi küreler yine birbirine dokundurulup aynı konumlarına konuluyor demiş. Toplam yükümüz bu arada eksi 2Q artı 8Q'dan artı 6Q olacak. Şimdi yarıçaplar da farklı burada. O yüzden son durumda T'nin ve S'nin durumunu inceleyecek olursak bunun yüküne artı 2Q R yarıçapından dolayı bunun yüküne artı 4Q diyeceğiz. Yani bir bakıma 3R'ye 6Q düşüyorsa 1R'ye ne düşecek? Artı 2Q. O yüzden de S'de yarıçap olarak 2R olduğu için artı 4Q. Ve aralarındaki uzaklık yine aynı kalacak. Çünkü bakın burada aynı konumlarına konuluyor demişim. Bu durumda T'nin S'ye uyguladığı kuvvet kaç F olur? Şimdi burada bir durum değişikliği de var. Yani yükler artık aynı cins olduğu için burada S'ye uygulanan kuvvetin bu kez yönü değişecek. Ve ona da F üssü vektörü diyelim.
Şimdi burada F üssünün büyüklüğünü bulacak olursak F cinsinden, çünkü kaç F'i bulur, kaç F olur diye sorduğumuz için burada direkt hani önce büyüklükler arasında bir ilişki kurup yönlerin zıt olduğunu gördük. Ona göre bir yorum getireceğiz. Şimdi F üssü K çarpı direkt burada 2Q çarpı 4Q bölü ne diyeceğiz yine 4 D kare. Evet, ilk durumla son durumu kıyasladık şu anda. 4 D kareler zaten gitti. Buradan 16, buradan da 8 geleceği için şöyle bir sadeleştirmede buraya 2 yazdık. Buradan tabii ki şöyle bir şey çıktı. F'in F üssünün oranı direkt eşittir nedir? 2. Buradan F üssü de ne geldi büyüklük olarak? F cinsinden F bölü 2. Lakin kaç F olur diye sorduğu için gördüğümüz üzere F üssü ile F zıt yönlü vektörel bir durumda söylememiz gerekiyor kaç F olurdu. O yüzden F üssü vektörü burada eksi F bölü 2 olur diyeceğiz. Şöyle kutucuk içerisine alıyorum. Yani bu durumda kaç F olur? Eksi 1 bölü 2 F olur diyeceğiz. Yani şöyle dikkat çekelim. Eksi 1 bölü 2 oldu. Evet. Devam ediyoruz. Evet, şimdi <clears throat> karşımıza çıkan bu tarz örneklerde neler yapacağız? Şimdi iletken T ve S küreleri yalıtkan ipler yardımıyla yer çekimin düzgün olduğu ortamda asılıyor demişim. İlk durumumuz cisimler aynı cins yüklü ise. Şimdi öncelikle burada T'lerin ve T ve S cisminin ağırlıkları var. GT ve GS olmak üzere aşağı yönünü gösterelim. Sonra aynı cins yüklü ise bunlar birbirlerine itme kuvvetleri uygulayacaklar. Şöyle F, F. Yani cisimler üzerindeki kuvvetleri gösteriyoruz şu anda. Bir de burada T ile S'yi birlikte taşıyan bir ip var. Tavana asılı gördüğünüz gibi ip bölümü var. Yani bu ip bölümüne T1 gerilmesi, şu ipte T2 gerilmesi oluşmuş olsun. Şimdi burada kuvvet dengesine göre yazacak olursak öncelikle T1'in F'lerle hiçbir ilgisi yok burada. Çünkü T1 T ile S'nin T ile S'nin nesini taşıyor? Ağırlıklarını aslında taşıyor. O yüzden T1 eşittir GT artı GS diyeceğiz. Şimdi burada T2 kritik bir durumda. Şimdi itme kuvvetleri gösterildi aynı cins yüklü olduğu için. T2 S üzerinde yukarı doğru, F ile GS de aşağı yönlü. Yani S üzerinden denge alırsam şöyle bir şey yazmam lazım. T2 eşittir F artı ne oldu? GS. Cisimler zıt cins yüklü ise bu kez ne oluyor? Tabii ki çekme kuvveti şeklinde bir F oluşuyor. Ağırlıklar gene değişmeyecek, aşağı yönlü GT GS.
Şuradaki gerilmeye yine T1, buradaki gerilmeye yine T2 diyelim. Yine T1 burada. F'ten bağımsız ağırlıkların toplamı yani GT artı GS olacak. Yukarıdaki ile aynı duruma sahip. T2 için ise şu durumu yazmak lazım. S'nin üzerinden denge alırsak S'nin üzerinde yukarı yönlü T2, yukarı yönlü F var ve aşağı yönlü GS ağırlığı var. Böyle bir eşitlik yazdık. F'i de karşı tarafa atarsam T2 gerilmemiz burada GS eksi F olacak. Yani bu tarz sorularda probleme yaklaşırken yaklaşımımız bu şekilde olacak. Yani ağırlıkları göstereceğiz ilk etapta ve cisimler zıt cins yüklü mü, aynı cins yüklü mü ona bakacağız ve ona göre yönleri belirleyip kuvvet dengesi yazacağız. Devam edelim. Bir başka soru tipleri de bu şekilde yine iki ayrı ipe iki cisim asılıyor ve bunlar yüklü. Haliyle burada aynı cins yüklü olmaları gerekir öncelikle. Birbirlerini bir F kuvvetiyle ne yapacaklar? İtecekler. Yine burada mesela P'nin S'ye uyguladığı kuvvet ile S'nin P'ye uyguladığı kuvvet eşittir diyemeyiz. Ama eşit büyüklüktedir diyebiliriz. O yüzden büyüklükleri F olarak gösterdim. Şuraya da yine yazalım biz vektörel gösterimimizi. F PS vektörü eksi F SP vektörüdür. Hatta şunun üzerine altına da yazalım. F PS vektörü bu. Şurası F SP vektörü. Evet, bunların büyüklükleri de F olmak üzere aynı olacaklar. Şimdi burada ağırlıklarımız var haliyle gene. GP ve GS olmak üzere. Malum bunların bağlı oldukları iplerde de gerilmeler oluşacak. Onlara da TP ve TS diyelim. Şuradaki açıya alfa, şuradaki açıya teta diyelim. Ve burada şöyle bir ilişki kuracağız. Şimdi ağırlığın büyük olduğu taraftaki açı küçük olacak. O yüzden mesela burada GP GS'den büyük ise ne diyeceğiz? Alfa teta'dan küçük. Ve şöyle bir şey daha yazabiliriz burada. TP de TS'den büyük. Neden? Çünkü burada P'nin üzerinde 3 vektör var atıyorum. GP, F ve TP. S'nin üzerinde de 3 vektör var. İşte F, GS ve TS. Şimdi burada F'ler zaten aynıydı. O zaman GP ile TP, GS ile de TS doğru orantılı bir duruma sahip olacaklar mecburen. Yani GP GS'den büyükse TP de TS'den büyük diyebileceğiz. GP mesela GS'den küçük ise o zaman S'nin olduğu taraftaki açı daha küçük olacağı için alfa bu kez teta'dan büyük oldu. TP de TS'den küçük oldu diyebiliriz burada. Eşitse zaten hepsi de eşit olacaktır yine deriz. Yani GP eşittir GS ise açılar da alfa teta eşit ve ipteki gerilmelerde ne olacak? Eşittir diyeceğiz.
Evet. Örneğimizde devam edelim. Aynı yük cinsine sahip iletken T ve S küreleri yalıtkan ipler yardımıyla yer çekiminin düzgün olduğu ortamda asılıyor. T cisminin ağırlığına 10, S cisminin ağırlığına 20 Newton demişim. Hemen onları bir gösterelim. S'nin ağırlığı 20, T'nin ağırlığı 10 ve T ile S arasında ipte oluşan gerilme kuvvetine de 35 demişim. Onu da belirtelim şöyle 35 Newton. Şimdi o zaman S'nin üzerinden denge alırsak S'nin yukarısında 35, aşağısında 20 var. O zaman aşağıda bir eksiklik var. Onu da 15 olarak göstereceğiz ki aynı yük cinsine sahip olduğu için birbirlerine itme kuvveti uygulayacaktı. Yani buradaki 15 Newton bizim için elektrostatik kuvvetimiz olan 15 Newton'luk kuvvettir. T'nin üzerinde de onu gösterelim. Yukarı yönlü şöyle 15. Bir de T'nin üzerinde bir ip var. Burada ona T1 gerilmesi diyelim az önceki gibi. Şimdi yüklerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet kaç Newton oldu demiş A şıkkında ki onu hemen belirlemiştik biz. 15 dedik. Gördüğünüz üzere. Direkt S'nin üzerinden denge aldık 35-20 belli olunca burada. Mesela T ile T cismi ile tavan arasındaki ipte oluşan kuvvet kaç Newton'dur demiş. Yani T1'i soruyor burada. T1 malum ağırlıklar toplamıydı direkt. T'nin ağırlığı 10, S'nin ağırlığı 20 idi. O yüzden T1 burada direkt 30 Newton olarak bulunur. Evet, devam edelim. Evet, yalıtkan ipler ile iletken PS küreleri yer çekiminin düzgün olduğu ortamda asılarak dengede kalıyorlar. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Evet, bakalım şimdi. P ve S cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvet eşittir. Bu yanlış. Kuvvet büyüklükleri eşittir demesi lazımdı. Çünkü şöyle bir durumu hatırlatalım. P'nin S'ye uyguladığı kuvvet ile S'nin P'ye uyguladığı kuvvetin vektörel durumunda zıt yönlülük var. Bu yüzden zıt yönlülük olduğu için aynı yönlü olursa vektörlere eşittir diyebilmemiz lazım burada. O yüzden bu zıt yönlülükten dolayı eşittir diyemiyoruz ama kuvvet büyüklükleri eşittir deseydi burada birinci yargımız doğru olacaktı. Şimdi beta teta'dan büyükse. Şimdi ne demek oluyor bu? Teta'nın olduğu taraftaki ağırlık daha büyük. Yani teta küçük olan açı. İkinci yargıda o zaman şunu söyleyebiliriz. Teta'ya bağlı olarak GS'nin GP'den büyük olduğu bir durum var. O zaman hani diyor ki P cisminin ağırlığı S cisminden küçüktür. Evet. İkinci yargı doğru. Cisimler zıt cins yüklüdür. O zaman birbirlerini itemezdi ve araları bu kadar açık olamazdı. O yüzden 3 de gitti burada. Evet, devam ediyoruz.
Evet, klasik bir soru tarzımız. Şimdi aynı düzlemdeki yüklü T, S ve P cisimlerinden S cisminin üzerindeki bileşke elektriksel kuvvet F düşey doğrultuyla 53 açı yapmaktadır demişim. T yükünün P yükünün oranı kaçtır diyor. Şimdi 53 37 aslında bizim 3 4 5 üçgenimiz. O yüzden mesela ben burada F'e 5K dersem F'in burada iki dik bileşeni var şu ve şu şekilde. Ki bu doğrultular da P ile T'nin aslında S'de olan doğrultuları. Yani P'nin S'ye uyguladığı kuvvet ve T'nin S'ye uyguladığı kuvvetler aslında bir nevi neye oluşturuyor? Bileşkeyi ki F'i oluşturuyor da 5K'yı. Şimdi 53'e karşılık gelen şurası olmak üzere 4K. O tabi burada kalmış oldu. Buraya 4K dedik. Burası da malum 3K oldu. Bu arada mesela T ile P'nin mecburen zıt cinsli olduğunu söylememiz lazım. Mesela ben burada T'ye artı dersem P ne olacak? Eksi. T'de, S'yi de tabi burada artı gibi düşündük. Yani artı eksiği çeker, artı artı iter şeklinde. Tabi tam tersi de mümkün. Eksi artı da diyebiliriz. O zaman da S eksi olmuş olacak. Yani burada T ile P zıt cins yüklü olmak zorundalar bu duruma göre. Yani buradaki verilenlere göre. Şimdi burada 3K büyüklüğümüzle başlayalım. 3K kuvvetin büyüklüğü olmak üzere biz bunu ifade ederken bunlar şu şekilde hesaplanıyordu. K Coulomb sabiti olmak üzere şu şekilde ifade edilecek. QT çarpı QS bölü aradaki uzaklık T ile S'nin D kadar. Ne dedik? D kare. Sonra 4K eşittir K çarpı bu kez P ile S arasındaki kuvveti yazıyoruz haliyle. QP çarpı QS bölü ne diyeceğim? Yine D kare. Burada orantı yaparsak bu iki bağıntı arasında zaten şu K kısımları her iki tarafta da gitti. QS'ler gitti. D kareler gitti. Bakın zaten T yükünün P yükünün oranı sorulduydu ya bize. Direkt hani T'nin P oranı çıktı burada. O da ne oldu? 3 bölü 4. Evet, klasik bir örnek idi bu. Devam edelim. Evet, eşit bölmeli düzlemde bulunan noktasal cisimlerin yük büyüklükleri şekildeki gibidir demiş. Buna göre artı Q yüküne uygulanan bileşke kuvvetin büyüklüğü kaç K Q kare D karedir diyor. Şimdi artı 9Q'nun artı 4Q uyguladığı kuvvete şöyle F1 ifadesi verelim. Artı 4Q'nun eksi 16'ya uygulayacağı, daha doğrusu eksi 16'nın artı 4Q'ya uygulayacağı kuvvete de şöyle F2 diyelim. Şimdi bunların büyüklüklerini bir yazalım. F1 ile başlıyorum. Bu arada eşit bölme düzlemde her bir karenin kenarı burada D ile ifade edilmiş. Biz de ona göre uygun yazacağız. Yani burada 9Q ile 4Q'nun arasındaki uzaklık 3D. 4Q ile eksi 16'nın arasındaki uzaklık da 4D olmak üzere ona göre yazacağız. F1 yazıyorum şu anda. K çarpı 9Q çarpı 4Q bölü 3D'nin karesi ne yapar? 9D kare. 9'lar gitti. Buradan 4K Q kare bölü D kare geldi. F2'yi yazalım şimdi. K çarpı 4Q çarpı 16Q bölü 4D'nin karesi de ne yaptı? 16D kare. 16'lar gitti. Buradan da 4K Q kare bölü D kare geldi. Yani artı 4Q'nun üzerinde bu yönlü 4KQ D kare var. Bu yönlü 4KQ D kare var. O zaman arada 90 olduğu belli. Gördüğünüz gibi şekil üzerinde. Burada o zaman bileşke ne oluyordu? Arada 90 olunca eşit iki vektörün kök 2 katına eşit oluyordu. Yani cevabımız 4 kök 2 K Q kare bölü D kare. Evet. Resmen tekerleme gibi oldu. Yani diksiyon tekerlemeleri olur ya. Evet. Devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerine yerleştirilen yüklü cisimler T, P, S olmak üzere T ve P sabit tutulurken S hareketsiz kalıyorsa bu şu anlama geliyor. T'nin S uyguladığı kuvvet ile P'nin S uyguladığı kuvvet zıt yönlü ama eşit büyüklükte, çünkü S dengede. Hareketsiz kalıyorsa burada sabit tutulurken. O zaman şunu söyleyebiliriz burada. T ile P'nin bir kere zıt cinsli olması gerekir. Zıt cins yüklü. Ki S'yi biri itsin biri çeksin. S'nin üzerinde şöyle bir denge olsun. Atıyorum T ile S aynı cins yüklü olsunlar. FTS kuvvetimiz ile FPS kuvvetimizin büyüklüğü eşit, zıt yönlü olmuş olsun. Burada bir önemli bilgimiz daha var bilmemiz gereken. T'nin S'ye daha uzak olduğu için yükünün büyüklüğü, yani QT'nin yük büyüklüğü burada QP'den fazla olmak durumunda. Evet. Bu tarz hani iki cisim yan yana tutulurken diğer cisim bu ikisinin arasında değil de dışarıda kalıyorsa direkt uzak olan cisim burada T cismi S'ye, onun yük büyüklüğü daha fazla olacak burada. Evet gençler, burası kritik bir yerde. Evet, burada da kuvveti dengeleyerek ne yapacağız? Soruları çözebileceğiz. Şimdi ikinci durumumuz ne? Bu kez T ve S sabit tutulurken P hareketsiz kalıyorsa. Evet, P burada arada kalan bu kez ve hareketsiz kalan, T ile S sabit tutulan, bu kez aynı cins yüklü olmak zorunda. Aynı cins yüklü olmak zorunda. Bu bağlamda şöyle bir şey söyleyebiliriz. P'nin üzerinde şöyle yine FTS vektörü oluşacak. Yine FPS vektörü oluşacak. Bunlar zıt yönlü olacak ve eşit büyüklükte olacak. Burada T ile S aynı cins olmak üzere P'nin yükü hakkında net yorum yapamayız. P artı veya eksi olabilir gene.
Yukarıda da durumumuz aynıydı. Yani S'nin durumu da orada yine artı veya eksi olabilir. Ama T ve S burada ne olacak? Aynı cins yüklü olmak durumunda kalacaklar. Evet, örneğimizde devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerine yerleştirilen yüklü TPS cisimlerinden T ve P sabit tutulurken S cismi serbest bırakıldığında hareketsiz kalıyor demişim. Buna göre T yükünün büyüklüğünün P yükünün büyüklüğünün oranı kaçtır demişiz. Şimdi burada artı yüklü cisim diye düşünürsek T'yi, P'nin de ne olması gerekir? Eksi. Çünkü biri S'ye çekme kuvveti uygulayacakken biri itme kuvveti uygulayacak. Az önce de belirttik. Zıt cinsli olmaları gerekiyor. S'nin burada artı veya eksi olma ihtimali tabii ki var. Mesela burada S'nin üzerinde T'nin itme kuvveti yarattığını söyleyelim. Yani S'yi artı yükmüş gibi düşünelim. FTS kuvvetimiz. Bir de burada FPS kuvvetimiz olacak zıt yönlü. Bunların ne olması lazım birbirine? Eşit büyüklükte. <clears throat> Şimdi buradaki eşit büyüklüğü buraya taşırsak FPS FTS'ye eşit dedik. FPS burada K QP çarpı QS bölü aradaki uzaklık P ile S'nin ne? D. D'nin nesi diyoruz? Karesi. Sonra K çarpı QT çarpı QS bölü, yani T ile S arasındaki kuvvetin büyüklüğünü yazıyorum. Aradaki uzaklığa dikkatle bakacak olursak 2D. Onun karesi ne oluyor? 4 D kare. D kareler burada gitti. QS'ler gitti. K'lar gitti. Buradan şöyle bir ilişki çıktı. 4QP QT'ye eşit. Şimdi burada yükünün büyüklüğünün P yükünün büyüklüğüne oranı diye sormuş T için. Haliyle QT'nin QP'ye oranına bakacağız. Artı eksiye dikkat etmeksizin. Bu durumda ne olacak cevabımız 4. Mesela direkt büyüklükleri oranı değil de işte T yükünün P yükünün oranı sorulsaydı o zaman da eksi 4 demiş olacaktık. Evet, elektriksel kuvvet bölümümüz burada son buluyor. Bir sonraki videomuz elektrik alanı olacak. Motivasyonunuzu kaybetmeden çalışmalara devam. Gençler beni takipte kalın. Sınavda yaklaşıyor. 11. sınıflar için de bu önemli bir bölüm başlangıcı. Devamı gelecek. Görüşmek üzere.